Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber karşımda görmüş olduğunuz sihirbazlık kitabını inceleyeceğiz. Kapağında da zaten şöyle ilginç bir şey var arkadaşlar. Bakın şu şöyle değişiyor şu orta kısmı. Görüyor musunuz? Evet, açalım bakalım. Evet, burada içindekilerden falan bahsediyor. Onu zaten göreceğiz. Evet. Şunu hepiniz biliyorsunuzdur. Yani su koyunca kaşık olsun, çivi olsun ikiye ayrılıyor. Öyle gözüküyor. Evet, bunun amacını tam bilmiyorum. Ne için olduğunu. Şöyle döndürünce tuhaf mı geliyor acaba? Neyse. Şunda arkadaşlar e, sütunlar bakın bir kalın bir ince, bir kalın bir ince ve aralıklar adamın boyutun, adamın şekli yani. Bakın adamın şekli bu. Karşısında sanki başka adamlar varmış gibi boşluklar var. Güzel görünüyor bence. Evet, burada bir yazı var ama tam anlamıyorum. Burada görüş açımızdan bahsediyor. Şöyle. Nasıl görüyorsun diyor. <clears throat> Evet, bunun amacını da bilmiyorum. Ben bu kitaptaki birçok şeyin amacını bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel bir kitap yani. Şimdi şöyle. Şurası var arkadaşlar. Bakın burayı şöyle e, şey gelmiyor mu size? Şu dalga siyah şeyler hareket ediyor gibi geliyor bana. Size? E, bakın sanki şöyle deniz ya. Şöyle şöyle oluyor gibi. Aa bak şöyle aşağı yukarı yaparsam ekranı oluyor az az. az. Siz görüyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Evet, burada şöyle bakın. Hı, bu birazcık kafa yorar. Şimdi bir bakımdan baktığınızda aslında ya da şöyle baktığınızda ya da böyle fark etmiyor. Düz değil mi? Yani bir yandan düz bir yandan yamuk gözüküyor arkadaşlar. Uzun süre bakarsanız bir yavaş yavaş düzleşiyor. Ama sonradan yine yamukluk oluyor. Şurada size soruyor arkadaşlar. Ee, A A'nın şeyi nerede? Şu, yani şu çizgi nereden geçiyor? C'den mi B'den mi? Bence C'den. Bence C'den. Cetvelle ölçmüştüm çünkü. B'ye de benziyor bakış açısına göre ama aslında C arkadaşlar. Bakın şöyle her şey belli oluyor. Evet. Burada da bir şeyler anlatıyor. Şuranı tam bilmiyorum ama şöyle bakın şurada bir yeri var. Tutuyorsunuz şöyle.
Rahatlatıyor beni. Şöyle düz oluyor ya. Şöyle rahatlatıyor arkadaşlar. Neyse geçelim. Heh. Evet bakın şuranın anlamını bilmiyorum ama buranın anlamı sizin beyninizi yakar. Şimdi kamerayı böyle tutacağım. Uzun süre buraya bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Sürekli olarak buraya bakın, hiçbir şeye odaklanmayın. Mavi çizgilere bakın. Titriyor mu? Yorumlara yazın. Ben de titriyor. Mavi çizgiler bende hareket ediyor. Evet. Sizde hareket ediyor mu? Yazın lütfen. Normalde baktığımda şimdi kamerada sallanıyor ya şöyle az az. Ondan belli olmayabilir ama normalde baktığımda şu en ortaya bakın. Şuraya odaklandığımda bunlar hareket ediyor. Evet şurada. Ne var? Aha. Şimdi save. Aha, önce burası. Ha, tamam burada bir şey yokmuş. En sevdiğim bölümlerden biri bu arkadaşlar. Bunu size nasıl göstereceğimi pek bilmiyorum ama bakın. Şu kısmı, burası üç boyutlu bir yer bu arada. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada kafes var. Burada da kuş var. Şimdi arkadaşlar ben şu ikisini tutup, ki bunu yapamam şu an elimde kamera var. O ikisini tutup şöyle aşağı yukarı kapattığımda şimdi bu hızlı hızlı dönüyor ya. O zaman kuş sanki kafesin içindeymiş gibi gözüküyor. Ama şimdi nasıl yapabilirim? Şöyle olsa. Aa öyle oluyor, bir dakika. Sizde olmayabilir, birazcık kötü yapıyorum ama. Sizde de eğer kuş kafesin içindeymiş gibi gözüküyorsa lütfen yazmayı unutmayın. Evet, burada da yine en ortaya bakarsanız hareket ettiğini göreceksiniz. Sadece en ortaya odaklanın. Dönüyor, tuhaf tuhaf bir şeyler oluyor değil mi? Olmuyorsa da iyi görememişsinizdir büyük ihtimal. Heh, şimdi gelelim birazcık tuhaf yere. Ee, şunu bilmiyorum. Bir de şunu bilmiyorum. Şu ikisini biliyorum. Şimdi arkadaşlar bu nedir biliyorsunuz. Mona Lisa tablosu. Ters görünümden gayet doğal gözüküyor ama düz çevirdiğimde aşırı e, çirkin ve korkutucu bir şeye dönüyor. Şu an düzgün değil mi? Ama şöyle çevirdiğimde Görüyorsunuz ki böyle tuhaf bir şeye benziyor. Evet. Şunda da arkadaşlar bakın şu kızgın böyle bükmüş suratını. Bu da normal ya. Şimdi hafif gözlerinizi şey yaparak, e, kısarak, çok hafif, öyle sert değil. Hafif gözlerinizi sıkarak e, şey, mesela hafif dediğim ne kadar hafif? Gözünüzü kapatacaksınız, böyle azıcık siyah görmeye başlayacaksınız. Yani kirpikleriniz var ya, kirpiklerinizi görmeye başlayacaksınız. E, o, o şekilden bakarsanız, ben şu an bakıyorum. Bu kızgın değil, şunun suratı gibi. Evet, bu sakin surat, normal bir surat. Ama bu çok sinirli bir surat olarak görüyorum şu an. Ama şu an normal bakıyorum. Bu kızgın, bu normal oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Kitabın ismi bu. Ama nereden satıldığını bilmiyorum. Bana bir arkadaşım verdi. Evet. Burada değişik bir şekilde, şurada da bilgi kartımız var. Burada da ne yazdığını bilmiyorum. Ee, burada karemizi döndürünce, şuradan aşağı doğru şöyle döndürünce karemiz büyüyüp küçülüyor. Evet, gördünüz mü? Büyüyor, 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 küçülüyor, küçülüyor. Büyüyor, küçülüyor. Bunun sırrı nedir bilmiyorum. Hatta bunu açsam bile aynı şekilde büyüyor. Gördünüz mü? Hala büyüyor. Şöyle bir baksam altında bir şey var mı diye. Hayır. Altında da bir şey yok. Evet, bu da tuhaf bir şekilde. Evet. Heh, gelelim en sevdiğim bölümlerden birine. Şimdi şurada bir kartımız var. Bunu bir açalım. Bize lazım. Ay bir dakika. Bir dakika açıyorum. Açtım. Hı. Şimdi ilk şunun için şu üstte. Şimdi bakın bu ikisi farklı renk değil mi? Şu bir ve iki yazısı. Şimdi şu kahverengi bölmeyi ikisinin üstüne yerleştirdiğim zaman ikisi de aynı renk göreceksiniz. Şu, şimdi bir kez daha bakın. Bir daha koyu, iki daha açık. Ama öyle denk getirdiğimde, evet. Bakın. Onu tam olarak denk getirebilir miyim? Neyse. Bakın şöyle bu sefer aynı renkte oluyorlar. Ama çektiğim zaman farklı renkteler. Ve aynı şekil burada da geçiyor. Bir dakika. Kitabı birazcık. Hı. O da şu için ama büyük ihtimal bakın şu gri ve kahverengi renklerinden kaynaklanıyor bu. Yine göz yanılmalarından bir tanesi. Şöyle bakın, bir tanesi beyaz, bir tanesi siyahken denk getirdiğimde bakın ikisi de siyah oluyor. Aynı renk.
Evet. Burayı da pek anlayamadım ne olduğunu. Ha, renklerin yansıması ile ilgili galiba. Evet, pri, bakın şurada prizma falan filan var. Bir şeyler anlatıyor ama. Şu rengi beğendiyseniz yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Ben bu rengi aşırı çok beğendim. Ve isteyen, tabii isteyen olmaz büyük ihtimalle. Ee, şöyle fotoğrafını alabilir. Durduruyorum ben. Alabilirsiniz fotoğrafını. Evet. Aldıysanız devam ediyorum. Tabii kim ister bilmiyorum. Ama bana göre güzel bir renk. Burayı da bilmiyorum. Heh. Şimdi bakalım. Şimdi şurada iki tane adam görüyorsunuz değil mi? Birbirine bakıyor. O iki adam aslında yakınlaştırdığımda bakın görüyor musunuz? Bu adam burada keman çalıyor. O, şu kemanın ucu onun bıyığı gibi gözüküyor. Uzaktan. Bunun da bir adam var suratında. Burunları da dirsekleri. E, şu kafaları, gözleri. Tuhaf. Bence. Evet, şuna geçelim. Bu çok tuhaf bir karaktere benziyor. Ama bir de ters bakın isterseniz. Ters bakınca şöyle, hatta bir dakika ben de bakayım. Ters bakınca orada başka bir surat daha var. Bu gerçekçi bir surata benziyor azıcık. Ama bu birazcık tuhaf. Birazcık dedim, bayağı tuhaf. Havuç elmadan falan söz ediyor. Şunu bilmiyorum. Bu müzisyen çalıyor. Şurada bir şey, bir aleti var da. Şu burnu, şu şapkası büyük ihtimal. Şuradan da sarkan pelerin mi ne? Evet, şurası. Bu arada ilerlerde çok sinir bozucu bir şey var arkadaşlar. Neyse. Bakın burası şöyle çıkıyor. Buradan bu adam çıkıyor. Ama şöyle bu adam çıkıyor. Yani döndürdüm. Bu adam çıkıyor merdivenden. Döndürdüm kitabı. Bu sefer de bu adam çıkıyor. Çok tuhaf değil mi? İşte göz yanılması böyle bir şey. Heh, sinir bozucu dediğim bölüme geldik. Bu hiç sinir bozucu değil. Filin ayakları falan var. Ama şuna, şu görsele bir açıklamaya bir çalışın arkadaşlar. Bakın hadi şu iki mavi ile sarıyı anladım ama kırmızıyı anlamadım. Kırmızı yok ama var. Öyle tuhaf bir şey.
Ve burada da en sinir bozucusu duruyor arkadaşlar. Evet. Kapı buradan dışarı doğru gelmiş ama aşağı indiğimizde içeri doğru giriyor. Bu nasıl olabilir ya? Bak şurası dışarıda, odanın içinde ama burası odanın dışında. Bu ne mantık ya? Anlamadım. Evet. Burası da şöyle sinir bozucu bir üçgen, sinir bozucu bir şekil ve sinir bozucu bir küp var. Tam şurası sinir bozucu. Evet, burada şunu döndürüyorsunuz falan. Bu gereksiz. Burası da birazcık gereksiz. Bir şurada jaguar var. Bir de şurada bir şey daha vardı. O şurada yazıyor ama. Bir de atın eğerinde ne varmış? Kaplan suratı var galiba. Böyle diyor. Evet, burada çok güzel bir piramit var. Yani çok güzel dediğim şu özelliklerini yeni öğrendim. Şuradan şu ne işe yarıyor bilmiyorum ama güzel, iki tarafta da var. Evet arkadaşlar, bu da benim sihirbazlık kitabımdı. Eğer beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Kitabın ismi de bu. Nereden bulursunuz bilmiyorum. Bana çünkü bir arkadaşım hediye etti. O zaman hoşça kalın. Hop.